Türkiye'de bir ilk olan uzaktan online konferanslar dizisine bu haftada Anneler Günü'ne özel olarak tüm silahlı kuvvetlerine yönelik moral ve motivasyon amaçlı anlamlı bu güzel programımıza başlıyoruz. Çok değerli asker annemiz, kıymetli değerli sanatçılarımız, S T K temsilcilerimiz ve kıymetli basın mensuplarımız, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Büyüklerimiz, değerli katılımcılar, sizlere en derin duygu ve düşüncelerle selamlıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Efendim, sizler uzun yollardan, uzak diyarlardan gelip bakanlığımızın himayelerinde istirahat etmektesiniz. Gönül isterdi ki vicahen ziyaretinize gelip hürmetimizi gösterelim, ancak kaderin cilvesi olarak ekrandan bilge gönüllerinize nazar eyliyoruz. Bu itibarla sizin hatıranızda çok canlı bir yer tuttuğunu düşündüğüm bir mektup cümlesiyle büyüklerimizin ellerinden öperim efendim. Sizler en güzel hürmet makamısınız.
Merhabalar, ben Latif Doğan. Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları Mehmetçiklerimizin annelerinin ve bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Unutmayın, cennet anaların ayakları altındadır. Anneler Gününüz kutlu olsun, ellerinizden öpüyorum.
Herkese merhabalar. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Sevgili asker kardeşlerim, Mehmetçik kardeşlerim, onların da Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Selametle evlerine kavuşurlar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle ben Berdan Mardini. Bu videoyu Anneler Günü için çekiyorum ve bu arada e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde vatani görevlerini yapan bütün askerlerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Bu arada bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. E, vatani görevini yapan, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan bütün personellerimizin, askerlerimizin Anneler Günü kutlu olsun diyorum. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Saygılarımı iletiyorum. Ee, sizden uzak olsak da birazcık yakın olduğumuzu ve kalbimizin, gönlümüzün sizlerle birlikte olduğunu e, bilin istedik. Hepinize saygılar ve sevgiler.
Annelerimizin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Cennet anaların ayakları altındadır. Böylesine önemli bir günde annelerimizden helallik isteyelim. Hayır dualarını alalım. Dünya Anneler Günü'nü en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Gece gündüz demeden bu vatan için canını feda eden kahraman Mehmetçiklerimizin de Anneler Günü'nü tebrik ediyorum.
Güneşe nikahlı, aya sevdalı, destanlar diyarı benim Türkiye'm. Aziz milletim, kutlu devletim, parlayan yıldızdır benim Türkiye'm. Aziz milletim, kutlu devletim, parlayan yıldızdır canım Türkiye'm. Bin yıllık geçmişim, şanlı tarihim, yüz binlerce Mehmet, milyon Fatih'im. Şehadet şerbeti benim şahidim, zümrüdü ankadır benim Türkiye'm. Bin yıllık geçmişim, şanlı tarihim, yüz binlerce Mehmet, milyon Fatih'im. Şehadet şerbeti benim şahidim, yediden yetmişe kardeş Türkiye'm. Bayrağın göklerde görsün şüheda, bu yurda canını kim etmez feda. Koruyan kollayan hüdadır hüda, yıkılmaz kaledir benim Türkiye'm. Koruyan kollayan hüdadır hüda, yıkılmaz kaledir canım Türkiye'm.
Bin yıllık geçmişim, şanlı tarihim, yüz binlerce Mehmet, milyon Fatih'im. Şehadet şerbeti benim şahidim, zümrüdü ankadır benim Türkiye'm. Bin yıllık geçmişim, şanlı tarihim, yüz binlerce Mehmet, milyon Fatih'im. Şehadet şerbeti benim şahidim, yediden yetmişe kardeş Türkiye.
Merhabalar, ben fotoğraf sanatçısı ve yönetmen Ali Eşitmez. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ve tüm Mehmetçiklerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor ve tebrik ediyorum. Bu arada bütün şehit annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyor ve ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Teyzeciğim, oğlun Yakup vatani görevini yaptığı için şu an gelemedi. Böyle bir günde seni yalnız bırakmak istemezdi ama bizden bir ricası oldu. Bu çiçeği ve içinde bir şiir var. Şiiri sana gönderdi.
Çok teşekkür ederim yavrum. Allah razı olsun. Yavrum, böyle bir anlamlı günde beni unutmadığın için çok sağ ol. Seni çok seviyorum yavrum. İyi ki varsın. İyi ki benim oğlumsun. Şu anda duygularım kefaretsiz, anlamsız kalıyor. Seni çok özledim yavrum.
Bir nota bakalım isterseniz.
Şiir mi?
Hı hı. Neler yazmış onlardan okursanız.
Bir süpürgem olsaydı hayatımın sensiz tarafını süpürürdüm. Bir sözcük olsaydı kaderi değiştirmek, değiştirecek.
Büyüttüm yirmi yıl besledim seni. Hediye eyledim vatana oğul. Ata ocağına yolladım seni. Her zaman kurban ol vatana oğul. Eğitim talimim tamam olasın. Ettiğin yemine sadık kalasın. Vatanı canından aziz bilesin. Hor bakma birleyen kıtana oğul. Atan azmi ile dağı eritti. Osmanlı karadan gemi yürüttü. Viyana önünde atını oynattı. Layık ol en atana oğul. Peygamber rehberin Yavuzlar atan. Yegane sevdandır içinde tüten. Asla dirilmemiş ceddine çatan. Baş eğme el alem itine oğul.
Bu aşkı hak verdi, etme iade. Sırrı hakikatte oldun ziyade. Din, vatan uğruna yürü piyade. Binme namertlerin atına oğul. Baban duasıyla buldun salahı. Gönülden çıkarma ilmi felahı. Güç verir yaradan lütfu ilahı. Mazhar ol peygamber methine oğul. Baki bu destanı yazdı hediye. Analar duası başta tütiye. Başarı duamız tüm Mehmetçiğe. Nazar et kefensiz yatana oğul. Nazar et kefensiz yatana oğul.
Gelemiyorsunuz ama bizler size e, ülkemizin güzide her karış topraklarından düzenlemiş olduğumuz türkülerimizi ayağınıza getirdik. Bu anlamlı projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, bu gurbet türküsünü de hepinize armağan ediyorum. Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım? Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gençliğimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Her şeyime hasret kaldım, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?
Tut ki çıldırdım, tut ki ölüyorum. Son nefesimde bile annem seni seviyorum. Anneler günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Handan Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, öncelikle e, programın oluşmasında e, emeği geçen e, çok kıymetli e, sanatçılarımıza tek tek teşekkür ediyoruz. E, öncelikle e, kıymetli annemiz Nimet Yeşil, yani asker annemizin duygularını, düşüncelerini ve hislerini almak için mikrofonu kendisine uzatıyoruz. E, Nimet annemiz, buyurun, sendeyiz inşallah.
Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Güzel bir şeye vesile oldunuz. Beni çok mutlu etti bu anlamlı günde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin de anneler günü, annelerinizin anneler gününü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun diyor.
Biz de sizin ellerinizden öpüyoruz. Kıymetli askerimiz ve tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki görev yapan güvenlik güçlerimize saygı, sevgi, selamlarımızı iletiyoruz. Evet değerli dostlar, bir programımızın sonuna geldik ama önceden bu programın gerek sponsorluk açısından, gerek öncülük, gerek ev sahipliği açısından hiçbir yerinde bizi yalnız bırakmayan, öncü olan çok kıymetli, değerli Başkanımız, Ahde Vefa Platformu Genel Başkanımız Nuran Kırlak Hanımefendi'ye son sözü veriyorum kapanış konuşmaları için. Buyurun kıymetli Nuran Kırlak Başkanım, sendeyiz.
Çok teşekkür ederim Taner Bey. Ee, belki de Türkiye'de e, ilk defa ben çok duygulanıyorum çünkü çok güzel projelere imza atıyoruz. Türkiye'de ve dünyada olmaya başladı artık ilk ve tek olan projeleri içinde olmak, öncülüğünde olmak, sponsor olmak Allah'ın bir lütfu. Bunu her zaman söylüyorum. Çok duygulandığım bir konu çünkü. Bu projelerle e, bizlere hayat veren e, siz kıymetli üstadımız Taner Akkuş Beyefendi'ye ve programa katılan tüm sanatçı dostlarıma, kardeşlerime, emek desteklerine, katkılarına çok teşekkür ediyorum. Şaire ve şair kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bu çok özel ve anlamlı, e, derin, anlamı derin olan Anneler Günü vesilesiyle bugün e, aramıza katılan asker annemize Nimet Hanımefendi'nin de Anneler Günü kutlu olsun. Ve tüm askerlerin e, mukaddes görevlerinde Allah onları muhafaza ve buyursun inşallah.
Teşekkür ederim.
Ve annelerimize böyle evlatlar yetiştirdiği için e, Allah razı olsun.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli başkanımıza güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, Türkiye'de bir ilk olan uzaktan online konferanslar dizisine bu hafta Anneler Günü'ne özel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik moral ve motivasyon amaçlı programımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Çok değerli asker annemiz Nimet Yeşil Hanımefendi başta olmak üzere kıymetli sanatçımız, çok değerli S T K'larımız ve kıymetli basın mensuplarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Bir annesiz olarak tüm e, camiamızın annelerinin e, Anneler Günü'nü kutluyorum. Eminim ki biz annesiz değiliz.
Hazreti Muhammed Mustafa gibi yetim de olmuş olsak çok değerli vatanımızda yetişmiş büyük annelerimizin bizler tarafından annelik olarak sahiplenilebileceğine inanıyoruz. Bu vesileyle aramızda bizleri yalnız bırakmayan asker annemiz Nimet Yeşil Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Ben de elini öpüyorum. Bir dahaki programda buluşabilmek ümidiyle herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetle. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Ben de seni öpüyorum yavrum. Allah razı olsun.
Sağ olun anneciğim. Teşekkür ederim.
Sağ ol.